Yepyeni bir Brawl Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gelişme oldu. Canlı yayındayım şu anda. Biliyorsunuz ki Ramazan yayınlarımız var. 7 gündür üst üste yayındayım ve 7 günde toplamda 8000 kupa kasarak şu anda gördüğünüz gibi 39.938 kupa olduk. 62 kupa sonra 40.000 kupa olacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yanımda Volgar ve aynı zamanda Kerem var, Scarlet. İkisine de çok teşekkür ederim. Bayağı katkıları oldu. Eksik olmasınlar. Volgar.
Evet abi.
<laughs> Sese bak Allah'ın sesi.
Evet abi.
<laughs> Bir daha söyle lan, bir daha söyle. Kerem. Teşekkür ederim bu arada arkadaşlar.
Evet abi.
Evet, lafı çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Uzun süre sonra kupa kasıyorum. Destek için şu anda bir like'ını alırım. Ne kadar çok like atarsanız 50 bine, 60 bine o kadar hızlı gitmeye çalışacağım. Söz veriyorum. 45 bin, 50 bin, 55 bin, 60 bin kupa videoları da gelsin istiyorsanız şu anda like'ınızı atın. Biz de hazırı verelim, başlayalım.
Sen sağdan oyna abi, alırız bunları rahatça.
Tamam.
Ya da solda
Let's go.
Sağdan gidiyorum ben.
biliyorsun. Sıkıntı yok abi. Sağdan bas.
Oğlum adam çok iyi doşluyor ha.
Bir vuruş kaldı ultime.
Tamam.
Volgar pas.
Biri gitti. Harika. Atıyorum size. Hah.
Gel abi.
Güzel. Güzel güzel güzel. Gayet iyi.
Evet abi.
Gayet iyi.
Güzel.
Oğlum çok iyi doşluyor ya. Sütü acayip doşluyor bu arada.
Abi yedik yedik.
Oğlum adamlar hayvan gibi rakip geldi ya. Bu da olmaz yani. Şu yandan
Alırız abi.
Atarsınız abi.
doğru şöyle şöyle şöyle.
Az bekle.
Oğlum.
Tam sağdayım ben.
Sıkıştırıyorum ama şey yemiyorlar ya. Bu nasıl bir rakip bunlar ya. Harikasın. Ah.
Ver abi bir şey deneyeyim mi?
Bir şey dene.
Bir şey deneyeyim mi?
Helal be Volgar. Helal be Volgar gerçekten.
Volgar.
Oy oy
Çıkmaz.
Helal.
oy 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 oy.
Adamlar iyiydi. İlk maçta adamlar güzel geldi. Selam YouTube yazıyor. Chat hala aktif arkadaşlar. Bu arada şu anda yayındayız. 11.000 like'tan gidiyoruz. Umarım videoya da like atılmıştır. Gidiyorum.
Sen sağ üstten git. Atacağım topu ben. Tabii.
Tamam. Atar mısın? Atarsın. Güzel. Devam.
Helal olsun.
Helal olsun. Bas abi yine sağdan.
Şöyle Mortis'i dondurdum. Al. Ters taraf.
At ileri. O da olur.
Harikasın be. Çok iyi oynadım Volgar. Aha.
Aa,
Aha. Abi bunlar ne yapıyor ya? Volgar atman lazımdı. Neyse.
tamam atamadım da. Yanları yok.
İyi güzel.
Tamam attı attı.
Güzel güzel.
Bomboş kale.
Harika.
Güzel.
Evet. 2'de 2. İyi gidiyoruz. 40.000 kupa için son kaç kupa? 3 maç kaldı galiba.
Son 3 maç.
2 maç mı 3 mü?
Abi 78 bin kupa oluyorum bu arada.
3. Abi kalp yapar mısın? Yaparım. Gerisini sen tamamla. Çok iyi.
Volgar al.
Oha. Neyse tamam attınız abi.
Hadi be. Hadi be. Oy. Aldılar beni. Attın mı? Harikasın. Harikasın Kerem. Çok iyisin. Çok iyisin.
Tamam attık.
Ya,
Evet evet. Şu anda kötü.
biraz sıkıntılıyız abi.
Ah be.
Ultim var.
Hadi yapalım şu işi. Hayır. Hayır. Aa!
Aga be.
Ciddi misin ya?
60 kupa.
Kötü oldu abi, ben inanamıyorum.
5 maç var.
İnanamıyorum. Seri gitti bir de. Çok uğraştıracak bizi bu video o zaman.
Tolga trick shot falan deneme ya. Düz atak.
Tamam.
Güzelsin abi.
Tamam, harika. Güzel.
Attım sana pas.
40K oldum mu?
Güzel.
Let's go.
Olamadık ya. Son anda bir şeyler oldu.
Adam şey diğer dünyaya gitti.
Yaparsın. Yaparsın.
Tamam attık.
Güzel. Güzel güzel güzel, gayet iyi. Kaç kupa kaldım? Kazanma serisi gitti. 35. Hadi bir maç daha sende. Ondan sonra geçiyorum diğer olan. Harbi mi diyorsun ya?
Tamam bunlar biraz zor abi. Hasarımız yetmeyebilir.
Bayağı aldı beni adam. Siz ne yaptınız? Gol mü oldu yani şu anda? Vay be. Yine yedik değil mi?
Yine yedik.
Heyecan mı yaptık? Ne oldu bize? Ben şu sendiği bir değiştireyim.
Sola kimse gitmiyor ki. İkiniz sağa gidiyorsunuz.
Oğlum zaten adamlar sağdaydı. Soldan yemedik ki golü.
Ortadan yedik işte. Hasarım yetmiyor.
Kupa yolu yarın sıfırlanacakmış, öyle diyorlar. Doğru mudur?
E, doğrudur abi.
Hadi. Birini aldım. Güzel.
Bak,
Güzel, harika. Abi bugün kaç kupa kastınız?
güzel.
Bugün 700'e doğru gidiyoruz. Daha çok kasardık da biraz yüksek kupa kasmayı tercih ettik bugün. Güzel, hadi.
Güzel ulti.
Harikasın be, çok güzel sıkar. Biraz daha seriye bağlayalım, alacağız.
Hadi.
Aldım onu da.
Güzel.
Güzel. Harikasın be. Çok güzel Volgar. Bayağı iyi. Evet, son 25 kupa. 25 kupa sonra geçiyoruz. Biraz daha canlanmamız lazım lan. Biraz daha canlı.
Okay, alright.
Anlayalım abi ayıp ediyorsun.
Biraz daha canlı.
Biraz daha canlı.
<laughs> Hadi. Vay be, yıllar sonra 40 bine.
Abi ben Otis'e geçtim bu arada.
Ortada kim var? Ha.
Aldım onu. Dur abi alırız.
Güzel abi. Sağdayım ben.
1-7.
Aa, veremedim. Al.
Pas verdim. Aga.
Güzel güzel, harika harika, tamam. Ortada bul.
Seni alır bu.
Tamam soldan git abi.
Tamam. Atıyorum sana. Güzel.
Abi onun canı az. Helal.
Alırsın, alırsın.
Susturacağım onu.
Harika be.
Susturdum abi. Tamam.
Harika, harika. Çok iyi maçtı. Kaç kupa kaldı? Hemen bakalım.
Kaç kupa kaldı abi?
Evet, 2 maç.
Bakalım hemen.
2 maç sonra bitiriyoruz bu
15 kupa.
İki
işi.
Çok iyi iki maç.
oyun.
Hadi chat biraz daha aktif. Bakıyorum ben chat'e, desteğinizi görmeye çalışıyorum. Hadi son 2 el, sonra 40.000 kupayız. 40.000 olan 50.000 de olur.
Oha.
Abi 50 olan 60 da olur. Bas abi bas abi.
Ya nasıl beni şey aldı orada?
Attın onu.
Harikasın Volgar.
Tamam, Volgar'a pas.
Abi pastı yani.
Helal be. Çok iyi pas.
Eyvallah eyvallah. Adamlar çok şey oluyor ya. Nasıl anlatsam.
Oha çok vurdu abileri.
Abi canları çok az ya.
Hadi be. Hah. Güzel, önledik önledik, harika. Şaka gibi bir maç ya. Kötü oldu. Vallahi almamız lazım. Hadi yaparız. Adamlar artık hiperli yani.
Alacağız abi alacağız abi. Sakin.
Sakin oyna.
Abi bunu susturdum. Gel, sağdan gel.
Al sağa. Sola pardon. Tam güzel.
Koltuğu aldım.
Tamam ben de bunu aldım.
Tamam güzel. Allah alamıyorum.
Ver abi.
Allah kahretsin. Girdim tamam.
Tamam susturdum onu. Onu öldürdüm.
Top arkamda kaldı gerizekalı gibi ya.
Tamam tamam tamam.
Son
Helal.
Nice.
maç tamam hadi.
Son maç.
Chat 40K.
Son maç.
Vay be. Ulan vay be. Hadi. Vay be lan.
Vay be.
Cidden vay be. Bu arada arkadaşlar bugün çok değişik bir gelişme daha oldu.
Hadi abi.
Bunu da söylemek istiyorum. 3.333.333 abone olduk. Gerçekten bu 1.111.111'de gerçekleşen bir olay. Önemli bir olay. Teşekkür ederim herkes için. Herkese bu konuda destek olduğu için. Abone olmayan varsa abone de olabilir bu arada.
2 milyon 222 bin 222'nin suçu neydi?
Abi o önemli bir rakam. Bu arada girmedi. Girdi mi? Oha. Güzel. Alabilir miyim?
Abi susturdum.
Aldım.
Abi attın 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 öldün.
Ah attım.
Koş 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 koş.
Attın aga be helal be.
<laughs> Ay bu da videoya girecek değil mi?
Helal be.
Allah kahretsin. Allah ne oluyor? Ben şeyim. Gittim gittim, internetim gitti. Hayır.
Ne oldu?
Abi internet gitti. Çok fena dondu oyun.
<clears throat> Abi yapma.
Gel abi gel.
Bak bu oyun bana komplo kuruyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Abi gol yedik.
Tamamen oyun şey yapıyor şu anda. Attım ileriye.
Ha?
Abi mal atamadı mal atamadı.
Gidiyorum.
Tamam gel.
Dondurdu beni. Allah kahretsin seni dedim. Şey Dynamite. Oyun benim olmamı istemiyor ya. Oyun benim. Oyun benim.
Volgar.
40.000 kupa olmamı istemiyor.
Oo.
Oy abi Volgar'ın.
Gördünüz, şahitsiniz. Videoda izleyenler görecek. Yayında izleyenler de. At.
Abi topu sağa atıyorum git.
Attım abi.
Çok iyi bir mücadele. Ah, aldı beni ya.
Çok iyisin.
Ortaya atıyorum topu.
Helal.
Al Volgar.
Gel abi, gel abi.
İçerideyim. Dynamike'ı aldım. Bunu da aldım.
Susturdum abi.
Bunu da aldım.
Mortis susturdum. Atla abi bir daha. Hadi son gol, son gol.
Hadi abi sen at.
İşte bu. İşte bu.
İşte bu.
Let's go.
İşte bu be.
40.000 kupa mısın be?
Vallahi çok iyi. Sonunda 40.000 kupayı gördük. Burada açılmamış bir sürü şeyimiz var bu arada. İleride bir gün açarım. Belki 50 bin kupada açarım. Teşekkür ederim herkese. İzleyen herkese teşekkür ederim. Canlı yayında destek veren herkese teşekkür ederim. Şu anda like'ını atıp destek veren, videoda izleyen herkese teşekkür ederim. Teşekkür ederim bu arada Volgar. Teşekkür ederim Kerem. Eksik olmayın, eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ne demek abi, sen eksik olma.
Güzeldi.
Ne demek abi sen eksik.
45 kupa 45 bin kupa videosu da gelecek inşallah. 50 bin kupa videosu da gelecek. İnşallah diğerleri de gelir. Çok teşekkürler herkese. Tam ekran yapım videodan çıkayım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada çok güzel bir video var. Gidip izleyebilirsiniz. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Şuradan da çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.